Dünyanın en büyük düşmanı küresel ısınma. Her saat Grönland'daki buzullar bir kilometre küp eriyor. Her gün bir balık türü yok oluyor. Her hafta yirmi canlının soyu tükeniyor. Her ay yüzlerce hektar orman yok oluyor. Kaybolan kültürel ve biyolojik çeşitlilik, değişen mevsimler, ulaşılabilir temiz su kaynaklarının azalması, genetiği değiştirilmiş gıdalar, nükleer santraller, hastalıklı büyüyen şehirler ve çevre kirliliğinin insan üzerine etkileri. Bilim adamları dünyayı korumak için çok az zamanımız kaldığını söylüyor. Küresel ısınmanın durdurulması için kişi ve kurumların sorumlulukları da artıyor. Bunlar yaşadığımız yüzyılın gerçekleri. Ama bizim hala umudumuz var. Çünkü sürdürülebilirliğe ve değişimin gücüne inanıyoruz. Pozitif bilinçlenme için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Küresel ısınmanın önüne ancak aşırı enerji kullanımının kontrol altına alınmasıyla geçilebilir. Enerji tasarrufu yapmak için en anlamlı ve en temel yöntemse ısı yalıtımı. Doğru mantolamayla daha az yakıt tüketilebilir ve küresel ısınmaya neden olan karbon salınımı azaltılabilir. Bu şekilde yeryüzüne bireysel olarak bıraktığımız karbon ayak izimizi küçültebiliriz. X P S ısı yalıtım malzemelerinin mucidi Dow Chemical, dıştan ısı yalıtım sistemleri konusunda pazarlama ve satış lideri Mardav ve yapı kimyasalları konusunda uzman Kalekim olarak yapı sektörüne armağan ettiğimiz Blue'Safe MaviKale enerji tasarrufuna dikkat çekmeyi sürdürüyor. Bu konuyu günlük hayatımıza sokmak ve konuşulur hale getirmek istiyoruz. Bu nedenle Blue'Safe MaviKale olarak yalıtımın Mavi Yüzü kampanyasını düzenliyoruz. Kampanyanın amacı toplumun tüm kesimlerine yalıtımı anlatmak. Projenin ilk ayağı için ünlü fotoğrafçı Bennu Gerede yalıtımın farklı yüzlerini gözler önüne serdi. Fotoğraf sanatçısı Bennu Gerede çektiği fotoğraflarla yalıtımın hayatımızın her yerinde olduğu mesajını veriyor.
Bennu Gerede projenin fotoğraf konseptlerini Blue'Safe MaviKale ürünleri üzerine kurguladı. Fotoğraflarda bu ürünleri kimi zaman bir inşaat işçisinin yorgunluk attığı bir yatak, kimi zaman bir gencin kaykayı, kimi zamansa yoga yapan bir genç kadının üzerinde spor yaptığı bir mat oldu. Ünlü sanatçı bu projeyle ayrıca bir kez daha enerji kavramına dikkat çekti ve tasarruf konusunda kamuoyunun yapması gerekenleri bir kez daha hatırlattı. Projenin bir diğer ayağı için fotoğraf severler yalıtım konulu fotoğraf yarışmamıza davet edildi. Katılımın çok yüksek olduğu yarışmaya amatör ve profesyonel çok sayıda fotoğrafçı katıldı. Bu fotoğrafları Bennu Gerede, fotoğrafçı Hakan Hatay, on dokuz Eylül Üniversitesi Fotoğrafçılık Bölüm Başkan Yardımcısı Beyhan Özdemir, Mardav Pazarlama ve Satış Direktörü Alper Doğruer ve Kalekim Satıştan Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Altuğ Akbaş'tan oluşan jüri uzun süren hummalı çalışmalar sonrasında değerlendirdi. Yarışmada üçüncülüğü Cüneyt Çelik kazandı. İkinci olan eserse Gökhan Turunç'a ait. Yarışmada birinci olan fotoğrafsa Berker Dalmış'ın. Proje, küresel iklim değişikliğine, enerji tasarrufuna, sürdürülebilir bir hayat için ısı yalıtımına dikkat çekerken, evlerimizde yapılan doğru ısı yalıtım uygulamalarının enerji tüketimini ve karbon salınımını azaltan geri dönüşü en yüksek yöntem olduğunun altını çiziyor. Yalıtım sektörüne liderlik eden markamız Blue'Safe MaviKale, Yalıtımın Mavi Yüzü projesinin sonraki aşamalarında farklı hedef kitlelerine yalıtım bilincini aşılamaya devam edecek. mavikale nokta com, yalıtımın mavi yüzü nokta com, facebook nokta com slash bluesafemavikale, twitter nokta com slash bsmavikale, blog nokta mavikale nokta com. Doğru mantolama hattı dört yüz kırk dört kırk dört yetmiş yedi.